Mistikizmin mahiyeti nedir diyor. Herhalde mistisizmin demek istiyor. Mistisizm bu Hristiyanlıkta ruh ve kalp ayağıyla ileriye gitmenin bir kısım müşahede ve mükaşefelere mazhar olma mesleğidir. Temelinde spiritüalizm vardır. Koyu bir ruhçuluk vardır. Hristiyanlıkta kadimden beri ruhbanlık vardır. Yahudi maddiyeciliğine karşı reaksiyon olsun diye ifratın tefritidir Hristiyanlık. Yahudiler tamamen maddidir. Her şeyi maddede ararlar. Tam bu maddiyeciliğe karşı Hristiyanlık reaksiyon olan bir hareket olarak zuhur etti. Ve bunlar tabi burada esas ruhi tecrübeleri sayesinde bir kısım melekelerini inkişaf ettirdiler. Size bir şey söyleyeyim, sabit hakikatlardır bunlar. İsterseniz deneyin. 2 sene dışarıya çıkmayın. Kimseyle kötü bir şey konuşmayın. Hiç harama bakmayın. Yalan bir söz söylemeyin. Gıdanıza da dikkat edin. Alem-i misale ait bir kısım levhalar açılacaktır sizin nazarınızda. Katiyen söylüyorum, yani bunda hiç tereddüdünüz olmasın. Ama bu yine katiyen söylüyorum bir kemalin ifadesi değildir. İnsan böyle yaparsa kamil olur demek değildir. Belki bu esasen bir kısım duygularını, latifelerini inkişaf ettirmenin ifadesidir. Kılıç gibi, bıçak gibi şeyler bir şeyde bilenir esasen. Ama testere ayrı şeyle keskinleştirilir. Kafa ayrı şeyle keskinleştirilir. Ruh ayrı şeyle keskinleştirilir, şeffaf hale getirilir. Binaenaleyh sadece ruh ayağıyla yürüyen bu kimseler, mistikler, ruhlarını inkişaf ettirmek suretiyle bir kısım gaybi hakikatlara muttali olabilirler. Fakat bu onlara ait bir kerametin, bir kutsiyetin ifadesi değildir. Bizde de olur bu. Tekke ve zaviyeye kapanmış kimseler, karşısına oturduğun zaman senin içini okur, karşısında kitap okuyor gibi. Şimdiye kadar Cenab-ı Hak çoğunuza nasip etmiştir. Benim durumumda çok o türlerin yanlarına gitmede çok böyle yaya ve tembel davranmama rağmen ben şahsen pek çoklarını müşahede ettim. Kitap okuyor gibi içimi okuyan bir sürü insanla karşılaştım. Ve bazen ürperdiğim de oldu. Bunlar esasen bir kısım duyguları ve kabiliyetleri inkişaf ettirmenin ifadesidir. Ama meydan açık, isterseniz yapın. 2 sene dışarıya çıkmayın, bir 40 tane erbain yapın, 40 erbain, 40-40 günü çarpın. Ondan sonra göreceksiniz gayb alemine dair nasıl levhalar açılıyor. Ama böyle bir iş için böyle bir yola girerseniz sevapsız bir meşakkate katlanmış olursunuz. Mücahede yapsanız daha çok sevap kazanır, Allah'ı daha hoşnut edersiniz. Çirkefin aktığı şu çarşılarda elinden tuttuğunu tutacağınız herkese hak ve hakikati anlatsanız, gaybı alemleri müşahede etmeden daha makbul olursunuz Allah'ın nazarında, nezdinde.
Mistiklik işte böyle bir tecrübenin neticesi iktisap edilen şeydir. Bu mevzuda eski yeni yazılmış bir sürü eser vardır. Şahsen tavsiye etmeye ağzım varmıyor. Fakat Allah'a inanan bir insan olarak Peyami Sefa'nın da bir mistisizmi vardır. Okumak isteyen, arzu eden, daha mahal bir şey okumam gerekiyor diyorsa, Hristiyanların bu mevzuda pek çok müşahedeleri, yogilerin pek çok müşahedeleri var, isterse bakıversin.